Karlı dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Küçük kuşu kurtarmak.
Joseph, neler oluyor böyle? Niye havlıyorsun?
Heidi.
Aa, Joseph, hayır. Sen onu kurtarmışsın Joseph. Aa, aferin sana. Yakında iyileşeceksin. Çünkü ben sana çok iyi bakacağım.
Heidi, o gürültü de neydi öyle?
Joseph bu kuşu bir cüce kargadan kurtardı. Yaralanmış ama ben iyileşmesine yardım edeceğim.
Hmm. Uğraşmaya bile değmez. Baksana fena yaralanmış. Onu bırak ve eve gel, kahvaltı yap.
Merak etme, ben sana çok iyi bakacağım.
Hmm.
Ha?
O kuşu dışarıda bırakmanı söylemiştim. Bir faydan dokunmaz.
Ama ben, ben onu kurtarabileceğimi biliyorum büyük baba. Bundan eminim.
Boşa zaman harcayacaksın Heidi.
Tamam, ben de Peter'den yardım isterim. O ne yapılacağını bilir.
Hmm, nasıl istersen.
Ben giyinip keçilerimizi hazırlayayım. Peter yakında burada olur.
Bugün pazar. Peter pazar günleri keçileri atlatmaz. O da evindedir. Tıpkı herkes gibi.
Tamam, o zaman ben de onun evine giderim.
<laughs>
Hadi aç Et.
Ha?
Ha? Hmm.
Hapçı.
Ha? Hmm. Ha?
Derdin nedir senin ha? Bizi görmesini mi istiyorsun?
Bir şey olmadı ki. O hiçbir şey duymadı. Gördün mü? Çoktan gitmiş bile.
Ne? Aa, koş hadi, onu kaybetmek istemeyiz.
Hmm.
Ah, baksana gitmiş bile. Hep senin yüzünden. Ne tarafa gitmiştir dersin?
Hmm. Bana sorarsan sağ derim.
Ha, o zaman hadi biz sola gidelim.
Hmm.
Birine mi bakmıştın?
Ha?
Ah, gözlerime inanamıyorum. Yoksa bu Heidi mi?
Hı hı.
Ah, şu işe bakın. Tıpkı annene benziyorsun hayatım. Ve bu gözler. Onlar da babanın gözleri.
Ha? Ailemi tanıyor muydunuz?
Onlar iyi insanlardı.
Aa, e, şey, e, Peter evde mi?
Sabah erkenden çıktı. Her pazar erkenden kaybolur. Ancak güneş batarken döner.
Aa, onu nerede bulurum biliyor musunuz?
Hayır, özür dilerim Heidi.
Hı.
Mesele kuşun muydu yoksa?
Evet, çok kötü yaralanmış ve Peter yardım edebilir demiştim. <laughs>
Benimle gel canım.
Ha?
Yardım edecek birini tanıyor olabilirim.
Kim var orada?
Ben geldim anne. En sevdiğin şeyi getirdim. İşte anne.
Hmm. Ama az önce bir ağaç kakan gibi kapımızı çalan bu taze ekmek olamaz hayatım, öyle değil mi?
<laughs> Hayır, o Heidi'ydi anne.
Ha, Heidi. Peter bize senden o kadar çok bahsetti ki. Ah, tamam, hadi buraya gel bakalım.
Ee, şey, acaba siz...
Aa, her zaman taze ekmeği böyle koklar mıyım? <laughs> Evet, bunu yaparım. Hmm, senin saçların en yumuşak yünler kadar yumuşak. Omuzların bir sincapınkiler kadar esnek. Kolların uzun ve bacakların dişi ceylanınki kadar kavis. Ve bu elma yanaklarında da gözyaşı damlaları var gibi. Neden bu kadar üzgünsün?
Aa, şey, kuşum yüzünden efendim. O yaralandı ve kurtarabileceğimi de sanmıyorum.
Hmm, hemen büyük laflar etmeye kalkma küçük hanım. Ve artık bana büyük anne de. Merhaba küçük kuş. Ne oldu sana böyle? Hı?
Nesi var onun? Durumu ciddi mi?
Kalbi son derece yavaş atıyor. Şoka girmiş ve bu hiç iyi bir işaret değil.
O zaman büyük babam haklı çıkacak demek.
Her şeyi denemeden önce vazgeçemezsin. Ve belki yardım olacak bir şey bulabilirim. Bir ot vardı.
Yani onu kurtarabilecek miyiz?
Biz bunu deneyeceğiz Heidi. Şunu kokla. <laughs> Bunun adı pelin otu. Benim kuşum için aradığım ota da tarhun deniyor tatlım. Ve işte o da aynen bunun gibi kokuyor. Bu kokuyu hatırlayabilecek misin?
Evet büyük anne.
Peter onu nerede bulabileceğini bilir. Ona bunu sormalısın.
Ama kimse Peter'in yerini bilmiyor ki. Joseph! Joseph! Burada olduğumu nasıl bildin?
Koku duyusu sayesinde iki metre karın altındaki bir fareyi bile bulabilir o.
Yani onun kokusunu alırsa Peter'i de bulur.
Joseph'ın onu bulması için neye ihtiyacın olduğunu çok iyi biliyorum.
Ha?
Söyle bakalım amcayla işler nasıl gidiyor Heidi? Hala eskisi kadar aksi biri mi o?
Bazen oluyor.
<laughs> Kuşunu bana ver. Sen Peter'i ararken ona ben bakabilirim. Tarhunu bulmayı da unutma.
İşte Joseph bunu kullanarak Peter'i bulabilir.
Olamaz. <laughs> Teşekkür ederim. Hadi durma Joseph. Benim için Peter'i bul. Bul onu. Aferin sana Joseph. Bir harikasın. Akşama koca bir kemik alacaksın.
Carl buna çok kızacak. Peter'in gizli yerini asla bulamayacağız.
Sağdaki yoldan gitmiş olsaydık eminim şimdi onu...
Bence fazla uzaklaşmış olamaz.
Nihayet doğru yoldan gidiyor olabiliriz. Şimdi bu yaramazın peşine düşeceğiz. <laughs>
Onun mu? Ama neden?
Büyük ihtimalle Peter'le buluşmaya gidiyordu. Ondan seni şaşkın.
Aa! <laughs> Ben de gelebilir miyim?
Sence buralarda mı?
Köpeklerden hiç hoşlanmam.
Ne buldu? Ha, sadece bir sincapmış Joseph. Ha, hadi gel Peter'i bir an önce bulalım. Kuşun yanına dönmeliyim. Umarım küçük kuş biz dönene kadar dayanmayı başaracak kadar güçlüdür.
Seni yanıma alamam. Yine yerimizi belli edersin. Hadi kasabaya dön.
Joseph bekle. Bu sesi duydun mu? Peter'den başkası olamaz. Peter! Peter!
Ha? Olamaz.
Peter! Burada mısın? Peter! Peter! Peter sen buradasın.
Heidi, neden bağırıp duruyorsun ki?
Tarhun bulmak için yardımına ihtiyacım var küçük kuşum için. O yaralandı ve senin büyük annen de...
Ne? Ne kuşu bu? Tarhun mu? Hem, hem sen beni nasıl buldun?
Bunun sayesinde bunu bana annen verdi. <laughs> Epeyce de kötü kokuyordu. <laughs>
Çoraplarım kokmaz bir kere.
Ben yaralı bir kuş buldum. Ve onu kurtaracak tarhunu bulmam için bana yardım etmelisin. Büyük annen o nerede bulacağını bilir dedi.
Heh, tamam. Joseph, neyin var senin?
Bunu daha önce de yaptı. Yine bir sincap görmüş olmalı.
Ha? Olamaz, olamaz. Teresa seni takip etmiş.
Ha?
Buraya gelmesini istemiyorum. Burası benim bölgem. Anlıyorsun değil mi? Gider bunu Carla William'a söyler ve ben de seni asla affetmem.
Hemen büyük laflar etmeye kalkma bakalım.
Hı?
Hadi gel Joseph.
Nereye gidiyorsunuz?
Teresa'yı korkutup kaçırmaya tabii.
Ne? Senin burada ne işin var? Uslu köpek, uslu dur. Uslu dur lütfen. Buna inanamıyorum. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Dağların kralı mısın? Bu kadarı yeter. Geçmeme izin ver yoksa...
<laughs> Sen harika bir köpeksin. Peter bizimle gurur duyacak.
<laughs> Harika. Bunu hak etmişti. Bundan sonra kendi işine bakar artık. <laughs>
<laughs> E, tarhun bulmama yardım edecek misin?
Hmm. Bak, e, burada on dakika bekleyebilir misin? Ben eşyamı o tarafta bırakmıştım. Gidip almam gerekiyor.
Ama bekleyemem ki. Yanından ayrıldığımda kuşum zaten çok korkuyordu.
Ha, dinle. Bulması gerçekten çok kolaydır ve yoldan ayrılmayacak olursan hiç de tehlikeli sayılmaz. İşte. Bak burası orman. Burası da üzerinde bulunduğumuz yol. Nehre kadar ineceksin ve yarık köprüsünü buluncaya kadar hiç durmayacaksın. Oradan sola dönecek ve iki kaya otlağına ulaşıncaya kadar devam edeceksin. Büyük yarığa varıncaya kadar dümdüz devam edeceksin. Soldaki yol en güvenli olandır. Oradan aşağı doğru inersen sağ tarafta bir miktar tarhun bulursun.
Hı?
Hmm. Merak etme Joseph, inan çok dikkatli olurum ama kestirmeden gitmek daha kolay. Ha? <laughs>
Hiçbir şey yemek istemiyor. Bence durumu gittikçe kötüleşiyor.
Biraz daha dayanmaya çalışmalısın küçük kuş. Eminim Heidi kısa zamanda dönecektir.
Aa, aa, hayır. Hadi ama Heidi, kuşunun sana ihtiyacı var. Buradan kurtulmayı başarabilirsin. Aa, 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 aa,
Hmm. Ha? Joseph! Heidi nerede? Hayır. Hey! Neyin var senin? Yoksa Heidi tehlikede mi? Koş çabuk, gidip bulalım onu.
aa, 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 aa.
Ha? Ne oldu oğlum?
Joseph, Joseph, imdat! Buradaki çukura düştüm.
Ha?
İmdat! Buradayım.
Geliyorum. Aa! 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 Aa!
Peter!
Heidi, sen iyi misin?
Sıkıştım. Denedim ama yukarı çıkamadım.
Geliyorum. Ha? Biraz tırmanabilir misin?
Belki. Aa, aa.
Hadi gel, her şey yolunda gidecek. Uzanıp elimi tut.
Aa, aa, aa,
Şimdi sıkı tutun. Seni yukarı çekeceğim.
aa, aa. Peter, o kadar korktum ki.
Tamam, hadi gidelim buradan. Ha? Ha?
Oh, oh, oh. Oh, teşekkür ederim Peter.
Önemi yok. Tamam ama bir dahaki sefere sana yoldan ayrılma dediğim zaman söylediğimi yapsan iyi olur.
Hı hı. Özür dilerim Peter. Ama şimdi Tarhun'u bulmamız gerekmez mi?
Hmm. Tamam.
<laughs> Peter, işte burada.
Ha?
Tarhun'u buldum.
Harika.
Çabuk Peter, hemen sizin eve gitmeliyiz.
Kestirmeyi kullanabiliriz.
Heidi'nin az sonra geleceğine eminim anne.
Biraz daha dayan küçük kuş. Biraz daha dayan.
Koş hadi. Bu tepenin hemen arkasında.
Biraz daha dayan küçük kuş. Biraz daha dayan. Brigitte, kuş artık hiç kıpırdamıyor.
Ha? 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 Ha?
Büyük anne, Tarhun'u bulup getirdik.
Brigitte, bana biraz su getir lütfen.
Ah, peki anne.
Yani henüz çok geç değil mi?
Asla çok geç değildir Heidi. Önce inanmak gerek. Çocuklarım, küçük dostumuzu beslemeye hazırlanın.
Hmm. Ha? Aa! <laughs> Büyük anne. <laughs> Aa! Büyük anne, sen onu kurtardın.
Hah, bunu sen yaptın Heidi.
<laughs>
Tarhunu bulup getiren sendin.
Aa, büyük anne, şu tatlı şeyin güzelliğine bakar mısın?
Keşke görebilseydim sevgili Heidi'ciğim. Ama benim gözlerime ebedi bir karanlık düştü.
Yani dağları bir daha hiç göremeyeceksiniz. Ya da çiçekleri veya güneşi.
O zaman gözleriniz ben olacağım ve size dağlarda gördüğüm her şeyi anlatacağım.
<laughs> İşte bu beni çok mutlu eder Heidi. Ve bu süre zarfında da senden bir hafta boyunca her gün bu ilacı küçük kuşuna içirmeni istiyorum. Ve sakın unutma, ona dinlenmesi için bir de yuva inşa etmelisin.
Aa, evet. Aa, gitmem gerekiyor. Büyük babam beni merak etmiş olmalı. Tekrar teşekkür ederim.
Heidi.
Ne var?
Şeyden bahsetmezsin değil mi? Biliyorsun.
Hayır, etmem. Yarın görüşürüz Peter.
Yarın görüşürüz Heidi.
Büyük baba, biz onu kurtardık.
Hı?
Büyük anne ve Peter bana yardım etti.
Hı? Ama... O yemeğini bitirdiğine göre sıra sende.
Ama büyük baba benim önce...
Yemek, itiraz yok.
Artık bir yuvan olduğuna göre sana bir de isim bulmalıyız. Cik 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 cik. İşte oldu cik cik. Büyük baba, Peter benden neden sır saklıyordur?
Sır mı? Şey, insanların bazı sırlarının olması normal.
Arkadaşlarsa değil ve ben Peter'in arkadaşıyım.
Peter'in biraz daha zamana ihtiyacı var. Hepsi bu.
Tıpkı sen ve dere yarığı gibi mi?
Hmm. İyi geceler Heidi.
İyi geceler büyük baba. İyi geceler Cik Cik.